Ananı sikim ya.
Böyle vurarak adam vuramaz.
One tap yedip yiyip duruyorum.
Düşman kaldı.
Nerede? Mid.
Ha, duvarın arkasında.
Hasan Vuramadı.
Oha!
Anasının
Bana attığı vuruşu göstereceğim sana, s**eyim diyeceksin. Kanka bu adam böyle oynamıyor. Bu adam bir öyle oynuyor, bir böyle oynuyor. Ben anlamadım bunun oynayışını.
Jett mid'de işaret attım yerde.
Spike ortada düştü.
Spike nerede?
Bilmiyorum.
Spike mid'de kanka, şurada.
Üstüme de git. Kendi base'inde miydi? Giden omun ölüyordur, ben de omun öleceğim.
Çekilin yoldan. Ben...
Ya siktir git amına koyayım.
Long yok. Long yok, side içiler.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan
Bu adam beni havada nasıl vuruyor?
düşman kaldı.
Musti'yi de siktiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunu da siktiler. Bunu git sen de siksinler onu. beş kişi de, beşin beşi de orada.
Nerede? C'de mi?
Hepsi C'de, öleceksin.
Dur şimdi bak bela geliyor.
Memo bela atsın. Musti götünü verecek.
Ayağı mı vuruyor? Nereye?
Yok, C
C. Bir dakika kanka.
Yerleştirildi.
İşi bitti. Bak nasıl yerde malak. Üçü bir yerde. Rica ederim.
Aga be, o bıçak işte, o bıçak.
Mermi de yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kırk haramiler. Kırk haramiler.
<laughs> Evet. Helal.
Helal.
Reyna bizim seninle sırt sırta gelip maç yok kardeşim.
sikemeyeceğimiz
Yok öyle değil.
Kanka kız olunca söyleyemedim.
Yani ben kötü mü oynuyorum?
Estağfurullah, öyle bir şey demedim ben.
Arkadaşın mı?
Yo, tanımıyorum.
Ama sen bunu Oktay.
Yok ben oynuyorum.
Ozan diyebilirsin ha.
Öyle demedim ya. Gel gel, şampiyon sandal atacağım sana, gel. Gel gel. Rey şeyden Sky'dan sonra dedim ben, gel.
Olmadan
Ama donmadan, şey olmadan sıkıntı vermez.
Tamam. Şey düşürecek.
Bak gel, kill aldım senin için, gel.
Orada.
Aa, bela salar mısınız?
Gel hadi.
Geldim geldim geldim.
Üstünde arkanda arkanda.
Arkada arkada. Musti öldü.
Ulan hepiniz ya, kıyamam.
Bak bela atacağım diye sana güvendik, öldük hepimiz.
Teşekkür ederim.
Memo gel burada.
Nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'da.
Helal.
Helal. Ya lan adama ki.
Ya siz istersiniz, ben atmaz mıyım ya?
Kendini geliştir.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
O da site.
Side içine gittim ben.
Işınlayıcı hazır.
Çözdü galiba.
Helal
Çözü, çözüyordu yani.
Sen, evet evet sen. Kanalın bir K yapmaya çalışıyorum ve abone olmuyorsun. Ayıp ediyorsun lan kardeşim.